Arda kardeşler düdüğünü çaldı. Galatasaray mücadeleye başladı. Arda. Etebo geliyor. Etebo vuruyor. Dışarıya. Hasan Ali kaldırım yerden. Guybransen, Giuliano. Guybransen şut. Mustera. Fernando Mustera. Deniz'den Deniz ortayı yaptı. Guybransen'e doğru. Ceza sahası Arda kardeşler pozisyona yakın. Oyun sürüyor ekranlara yansıdı. Penaltıyı verdi. Arda kardeşler penaltı dedi. Giuliano geliyor. Ağır ağır geliyor. Giuliano Muslera. Penaltıyı kurtardı Muslera yattı sonuna. Penaltıda gol şansı tanımadı Galatasaray'ın kaptanı. Saracchi ortayı yaptı. Kafa emreden. Deniz Tüyüç köşe vuruşunu kullandı. Kafa Muslera. 10. Bonkut ortası kafa gol! Onyekuru! Onyekuru! Galatasaray 1-0 önde. Ayağının tozuyla attı. Kendi evinde de attı. Ne doğru. shot Crivelli. İsabeti bulamıyor. Enzo Crivelli. Dakika 52. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa dışarıya. Mustafa Muhammed topu. Fredrik Kulbransen sağ çekti. Kulbransen dışarı yolladı. Fredrik Kulbransen 57. dakikada Belhanda. Belhanda ortayı yaptı. Doğuk! Ryan Köşe vuruşlarında, duran toplarda, ceza sahasında, sorda kaldığında her defasında golü bulan sahnede. Son çizgi çeviriyor. Onyekuru kafa indirdi. Şut dışarı gitti. Bayrakta kattı. Mustafa. Nines aradan Belhanda iyi döndü Belhanda. Belhanda Mert. Mert Günok. direkt dibinde karesini gole kapı pas. Onye kuru Onyekuru. Onyekuru topu çekti. Onyekuru gitti yerde kaldı. Penaltı. Penaltı. Onyekuru yerde penaltı. Mustafa Muhammed gol! 3-0 oldu. İlk maçta ilk gol. Hacı gibi, Drogba gibi, Gomis gibi, Falcao gibi. İlk maçında ilk golünü atıyor Mustafa Muhammed.